Merhaba arkadaşlar, Eğlence TV biraz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, Eğlence TV'ye biraz hoş geldiniz. Bugün sizlerle online Minecraft Başka oynuyoruz. Yanımda Soykan var. Soykan nasılsın? Nasılsın oğlum? Lan şeref illa öldüreyim mi salak?
Teşekkür ederim. Ya vurma.
Bak salak diyorum.
Ya tamam vurma. Tamam tamam iyiyim. Tamam abi tamam.
<laughs> Gel.
Abi tamam abi tamam.
Tamam ilk önce ooo kanka. Var ya biz ne yapalım biliyor musun Soykan? Biz şuradaki ağaçları falan toplayalım. Küçük bir baraka yapalım abi. Ondan sonra büyütürüz.
Hayır bak en önemlisi ne biliyor musun? Bak ilk önce dur.
İlk önce baraka.
Bak ilk önce bir tane ev değil, evi geç. İlk önce bir tane kendimize kazma yapalım, tahta kazma.
Taşları falan toplamamız lazım.
Bak sen ne yap biliyor musun? Kendine bir tane tahta kazma yap. Onunla in, 6 tane taş topla. Onunla kendimize taş kazma yapalım. İnelim maden, demir falan toplarız.
Yani öyle. Al sana bunları, aldın mı?
Aldım. Yalnız bir tanesini al. Ulan ne oluyor? Ha.
Abi şey yapılıyor dışında, nasıl bir şeydi? Hani şöyle ucunu gösteren bir şey vardı, öyle değil de ucunu gösteriyordu.
Ortada.
Bu mu? Hı hı. Hangisi abi?
Telefonu düşürdüm ben.
Hadi hadi.
Dur şuraya gel. Burada split control geri git. Sen bunu mu diyorsun?
Öyle. Aynen abi, bunu diyordum ben de. Aldım şimdiden. Böyle olması benim için daha iyi diye düşünüyorum. Şöyle yani.
Gerçi öyle daha rahat. Bak ben de hep
Ya olsun be, ben böyle daha çok seviyorum. Böyle de bana daha rahat.
ben de hep böyle oynuyorum. Böyle çok rahat oluyor. Normal bildiğin Minecraft. Sağa dokun, o ok nereye gösteriyorsa oraya kırıyor yani.
Aynen öyle.
Bir de bunu ayarlayınca iki blok daha uzak kırabiliyorsun. Normal.
Arkadaşlar şey diyeyim. Bu arkadaşlar çektiğimiz video seri olarak gelecek. 14 dakikalık video. Neden 14? Benim özel sayım 14. Evet, şuradan aldım abi. Ben hemen bir çalışma masası yapayım. Aa var ya.
Ya benim oyun deliriyor ya arada.
Ne oldu, kasıyor mu? Bug'a mı girdi?
Yok kasma değil, şuraya bak. Bak bak.
Hı.
Kaldırıyorum direkt aşağı geliyor.
Bir şey menüye gel, ondan sonra düzelir ya, menüye gel.
Heh, düzeldi.
Tamam hadi gel, beni takip et. Veya bak ben ne yapayım, ilk şunu alayım ben abi. Bu
Crafting table koy o şuraya.
aynen abi, ben de tam onu yapacaktım. Aldım. Yaptım abi. Al koydum.
Lan! Aşağı düştüm.
Yok artık.
Harbi. Şuraya bak.
Oha ne oldu lan?
Tövbe estağfurullah. Oo abi ne oluyor lan? <laughs> Ne oldu ki acaba?
Blok koydun ya, o yüzden düştü galiba.
Yok abi sen bir yeri kırdın da.
Yo, ben hiçbir yere kırmadım.
Yuh artık. Videoda anlaşılır o. Arkadaşlar videoyu izlerken yorumlara yazmayı unutmayın. Ne olduğunu biz anlayamadık. Siz anlarsanız.
Harbi bir şey olmadı.
Oha.
Bak bloğu koydun gibi bir de ben burada duruyordum.
Vay.
Bak tam burada duruyordum ben.
Anladım.
Bloğu koyduğun gibi kumlar aşağı çöktü.
Ben hemen bir
Tartmadı. Öyle bir saçmalık. Ya bloğu koydum ya.
ya
Hadi şimdi sen bu crafting table al. Bir daha boşuna odun harcamayız.
al sen crafting'i.
Tamam, ben alıyorum.
Al. Gel şimdi yanıma, iki tane kazma yaptım. Al sen.
Ben yaptım ki kendime.
Yaptın ya. İyi o zaman.
Neyse, lazım olur.
Aynen hemen inelim. Bir de şu bir dakika aynen.
Dur bek.
Şuradan hemen adam gibi iniş.
Şu kumları kırarak. Oha.
Ya salak mısın? Nasıl bir iniş?
Kumu kırdım, aşağı uçtum. Bir tane kırdım. Oy, buralar çok tehlikeli gibi duruyor.
Oha suyu açtım yanlışlıkla. Su yerini açtım. Tamam koydum.
Ya eğil de suyla gelirdin.
Aynen ben yeri oluşturdum abi. Bir tane de şöyle koyayım.
Gel şimdi buradan aşağı inelim. De.
Aynen. Taş ilk önce her yere bir taşları toplayalım abi.
Birazcık taş toplayalım. Sen nereye toplayacaksın?
Hı?
Sen oraya top.
Topla işte her yer taş zaten be.
Oo abi bak su kaynağı buldum burada.
Biliyorum zaten deniz kenarımızda.
Hayır bak burada.
Her yer okyanus.
Madende buldum.
Su. Yani her yerde bulunur.
Aa, demir buldum.
Şimdilik alamayız. Bir taş kazma yapalım, demir alırız. Demiri ilkten demir kazma yapacağız. Ondan sonra bayağı bulduktan sonra da işte setlere falan kullanırız.
Abi ben demirleri toplamaya başlıyorum.
Efendim. Taş kazma yaptın.
Hı hı, 3 tane hemen topladım, ondan sonra yapıyorum.
Tamam. Tamam yap.
İstersen gel sen de yap kendine, demir bulursan alıp toplarsın.
Bekle ben ilk önce bayağı bir taş toplayayım. Çünkü ocak ve ocağa ihtiyacımız olacak yani.
Ya benim oyun bug'a giriyor. Ne oluyor buna ya? Bug değil de böyle saçmalıyor arada, takılı kalıyor.
Dediğim gibi abi menüye gir. Ondan sonra direkt geri dön. Öyle düzelir. Bu arada arkadaşlar arka plandan gelen sesler için özür dileriz.
Var ya ben de diyorum 2 saattir neden buraları göremiyorum. Nedenmiş biliyor musun?
Neden?
Brightness kapalı.
<laughs> Ya Allah'ım ya. Var ya. Ben de diyorum ne oldu? At. Heh.
Diyorum hiçbir şey neden göremiyorum. O yüzden de sağa sola çevirip duruyorum bu şeyde.
Aynen.
Ben sonra seni görüyorum şu anda. Evet, bayağı bir topladığımı düşünüyorum.
Sen taş mı topladın?
Evet, taş da bana demir kazma atsana.
Demir kazma yapmadım.
Ha işte taş kazma.
Crafting'i koyayım sana.
Hayır be, at bana.
Ya bir tane var zaten bende.
Bir tane mi var? İyi o zaman at.
Niye?
Ne?
Niye?
Şaka yaptım. Crafting'i koy o zaman. Salak mısın Allah'ım?
Ama sen tahta kazma şey yap. Taş topla sen.
Ya hayır be, topladım, salak mısın? Crafting'i koy. Hı. <laughs> Şimdi.
Oldu mu abi? Bak kum taşlarını da topla. Biraz
Ve kum da topla. Şimdi.
kumla cam yaparız.
Taş kazma.
Gerçi kumları şimdi toplamayalım. Sen
Şimdi demirler neredeydi? Demirler şu tarafa doğru vardır diye düşünüyorum. Ama buraya da meşale gerekir.
gerçi görüyoruz ya.
Aynen böyle Aa demir. Aa. 3 tane demir buldum abi. Bak al sen onları.
Ben de biraz sen al.
Tamam ben alıyorum.
Buraları biraz şey, bayağı bir derine iniyor bu. Tamam hiç gelmesen aşağıya bitiyor burada yol.
Bitiyor mu?
Şimdi öteki tarafa doğru gidelim.
Abi yolumu mu kaybettim veya bana mı öyle geldi?
Düz git düz. Hiç sağa sola sağ.
Sen arkamdan geliyorsun değil mi? Heh, tamam buldum.
Yo.
Buldum ben.
Gel şimdi öteki tarafa doğru gidelim.
Bakalım kaç dakika olmuş?
Olmuyor.
Evet.
Tamam hiç buraya da gelme.
Taş falan toplayacaksan tahta kazmayla topla, taşı harcama.
Tahta kazmamı sana attım ya ben.
O zaman yap hemen.
Tabii israfçısı.
Yo. Bayağı bir taş topladık lan. İkimize de set yaparız. Kılıç, kazma falan onları. Evet. Güzel güzel abi. Süper abi. Müthiş abi. Hadi. Sona yaklaştık. Yes. Bir de bunları toplaması güzel oluyor, böyle ses falan çıkıyor ya. En sinir kaptığım şey abi şey.
Yavaş kırıyor ya.
Aynen öyle. Şimdi bir elmas kazma olacaktı. Takır takır alacaktı. Lan. Ah, düşmüşüm. Lan var ya sen de çakarsın, altımı kırıyorsun.
<laughs> Ne tepki vereceğim diye merak ettim ama. Yalnız var ya biz hep taşlara önem verdik. Bence çıkalım. Sen ne kadar taş var?
Ben de bayağı bir olmuştur diye düşünüyorum yani. Bir 64'lüğü geçti.
Al onları da, al onları, onları al. Şimdi ben de oh yokmuş lan. 1.54.
Oha.
54 tane taşım var. Abi şimdi gel yukarı çıkalım. Al çalışma masasını.
Ya enayi miyim senin aklını ben topluyorum.
Bir tane çalışma masası var ya. Allah'ım ya. O alan ki oradaydı demek ki.
Nereden çıkacağız?
Şuradan. Benim yerim bilmiyorum burada.
Aa, sen merdiven.
Şimdi hemen şuraya bir küçük baraka yapalım. Ondan sonra gelişiriz.
Yani ne, buraya niye yapıyorsun?
Buraya, mağaraya değil ya, şuraya.
Ya mağaraya değil, ben de biliyorum onu. Gel gidelim şu ağaçlık yere. Ağaç sıkıntımız olmaz.
Yok abi şey.
Ya aşağıya düştüm.
Ya salak. <laughs> Düştü. Ay. 14 dakikalık olacak ya, o yüzden. Hemen ne taraf?
Gel ya şu karşıya gidelim.
Bir de güneş batıyor şu anda. Karanlık oluyor. Hemen ev yapmalıyız. Hemen bir baraka yapalım. Sende kaç odun var? Oo, bende sadece 18 tane.
Bende bayağı var. 9 tane işlenmemiş.
Hemen girdi. Hemen abi.
Ne gibi?
Kaç tane var sende?
8 tane işlenmemiş. Hadi.
Tamam yapalım hemen küçük bir ya. Bak ben şey yapıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bu seri olacak. Tabii nasıl seri olacak arkadaşlar? Bu videoya 10 like atarsanız.
<gasps> Crafting.
Evet dediğim gibi arkadaşlar beni iyi dinleyin. Bu videoya 10 like atarsanız bu videonun ikinci videosuyla beraber olacağız. Arkadaşlar sadece 10 like.
Ya onlar biraz az gelmez mi?
Hı? Olsun ya, daha ilk başlarda sonradan çoğaltırız.
Sen böyle barakada neyini nereye koyacaksın?
Abi şunu bak şuraya.
Amma küçük yaptık ha.
Olsun abi,
Lan köpek kulübesinde mi yaşayacağız?
bu daha ilk video ya. O yüzden.
Şöyle hop hop.
Ben ocağı da koyayım. Lan oğlum o kadar. Heh. Sen çalışma masasını da koy. Heh, kapa oraya abi. Orayı kapama kapama.
Oraları kapamayacağım. Boşuna niye odun harcayacağım?
Ay oraları kır. Böyle bir tip bir. Oo düştüm abi, düştüm. Abi düştüm.
<laughs> Bak <laughs> bak şimdi ben sana vuruyorum.
Ya.
Vurma komşuna gelir başına.
Gül abi ben bir şey. <laughs> Aynen öyle oldu ha.
Harbiden de doğru.
Aa vurdum. Ya vurdum.
Harbiden de öyleymiş ama pek inanmaz.
Ya.
Ya vurma. Pek inanmazdım ama.
Yani vururum ki.
Ya bak vurma.
Sen de bana vur. Vuramazsın ki. Ya oğlum yine düştüm.
Al işte vurma bir daha.
Tamam vurmuyorum. Dediğim gibi arkadaşlar 10 like atarsanız ikinci videoyla beraber olacağız. Hemen neredesin neredesin? Kapıyı da yap hemen de.
Ben şey yap.
Abi sen bir daha bana vuracak mısın?
Ya bak. Ay, tamam. Şimdi ne yapacaktık biz? Ne yapacaktık biz? İki çubuğum var. Evet, bana bir çubuk atsana veya odun atsana.
Heykel gibi dikili kaldım.
Hadi hadi. <laughs> Hadi.
<laughs> Çubuğum bir tane var.
At.
Ama birazcık odun atabilirim.
At at o.
Dur bekle, kapı yapayım.
Bana çubuk at. Çubuk çubuk.
Mübarek kapı yapamıyoruz mu?
Yapabiliyorsun tabii.
Heh, göstermiş, ben salak gibi görmüyorum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da skinim. Evet. Bu ne işe yarıyor? Bunu yani taştan taş duvarmış, taş basamakmış işte, merdivenmiş falan, onları andezit, mandezit işte onlarla öyle uğraşıyorsunuz. O tip yani. Bir işe yaramıyor. Dur lan, bir şey düşündüm ben.
Ne düşün?
Aa, aynen lan.
O beyni ne düşündün sen? Çekil oradan.
Aa, dur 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 abi. Beni şu tarafa güzel olur lan diye düşünüyorum şu an.
Ya sen bana fikrini söyle.
Bir dakika, şuraya bir tane şey koy.
Ya fikrini söyle bak, öldürürüm seni.
Hayır, koy bir oraya. Şuraya bir şey koy.
Blok mu?
Hehe, blok koy.
Koydum.
Hayır hayır, şu tarafa bir önüne.
İyi. Koydum.
Şuradan hemen. Aynen öyle.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Bir dakika abi. Şuraya mesela.
Ya taşları niye harcadın? Salak mısın?
Hayır hayır, bak şu şekilde koyacağım.
Ha, güzelleştirmek için.
Anladın mı? Hı, güzelleştirmek için. Dıt.
Bekle bir dakika, sen onları bana at, ben çatıya çıkayım. At bakayım onları bana.
Dur bir dakika, veriyorum. Veya ben çıkayım abi. Niye sen çık?
Ha,
Niye sen çıkıyorsun yani?
ya belki ben de çıkacaktım.
Çıkma. Şaka. Şuradan. Aynen.
Mübarek kapı koydum lan. Yanlışlıkla.
Böyle daha tip daha güzel gözükmüyor mu lan? Şöyle 2'ye 2 koydum. Güzel oldu bence ya. Daha yani ilk videodan. Bence videoyu bitirelim. Tam 14 dakika oldu artık. 15 dakika video geliyor. Bugün de bu kadardı arkadaşlar. Videoya 10 like atarsanız ikinci videoyla beraber olacağız. Görüşürüz. Bye.